Merhaba arkadaşlar, size kısa bir video çekmek istedim. Bu geçtiğimiz hafta sonundaki videonun peşinden. Şimdi 1 Kasım 2020'den önceki ve sonraki dosyalar hakkında konuşmuştum. Videoyu izlemediyseniz mutlaka izleyin. 1 Kasım 2020'den sonra da bazı dosyalar kapatılabiliyor. Hangileri kapatılabiliyor ki bunu son zamanlarda çok sık görmeye başladık arkadaşlar. Eğer göçmenlik ofisinde diyelim ki sizin mahkemedeki iltica başvurunuzun tamamen dışında başka bir başvurunuz var ise o zaman Amerikan hükümeti avukatları sizin dosyanızı kapatma, admin closure yapmak isteyebiliyorlar. Şimdi bu teklifi tabii ki size ya da sizin avukatınıza söyleyecekler. Şimdi burada önemli olan şu: siz iltica dosyanıza devam etmek istiyor musunuz, istemiyor musunuz? Eğer iltica dosyanıza devam etmek istiyorsanız burada size 90 günlük süre veriliyor. 90 gün içerisinde diyeceksiniz ki ben iltica dosyama devam etmek istiyorum ve mahkemeyi kapatmak istemiyorum. Bunu mutlaka yapmanız lazım arkadaşlar. Yoksa mahkemeniz kapanır. Şimdi ilticama ben devam etmek istemiyorum, sadece Amerika'da kalmak istiyorum diyorsanız ya da diğer yaptığım bu göçmenlik ofisine yaptığım diğer başvuruyu ben bekleyeceğim diyorsanız o zaman da dosyanızın kapanmasına onay verebilirsiniz ve dosyanız, yani göçmenlik mahkemesindeki davanız daha doğrusu o zaman kapatılır. Dediğim gibi eğer göçmenlik ofisinde yani USCIS'te beklemede olan bir başvurunuz var ise dediğim gibi göçmenlik mahkemesindeki dosyanız kapatılabilir arkadaşlar. Bunu söyledim. Ama kapatmaya onay vermek ya da vermemek sizin elinizde. Bu bilgiyi de size söylemek istedim ve bu 1 Kasım 2020'den sonraki dosyalarda da oluyor. Çünkü Amerikan hükümeti mahkemelerdeki bu yığılmayı azaltmak için elinden geleni yapmaya çalışıyor arkadaşlar ve 2 milyondan fazla kişi duruşma günü bekliyor mahkemelerde. Bu da gün geçtikçe artıyor. O yüzden de Amerikan hükümeti elinden geldiğince şu anda açık olan davaları nasıl kapatabiliriz bunun peşinde. Önümüzdeki günlerde size gelişen detayları, bilgiler vereceğim videolarla. O yüzden abone olursanız böyle ara ara yüklediğim son dakika videolarını kaçırmamış olursunuz. Ve bu videoyu beğenirseniz eğer daha fazla kişiye de ulaşır. Teşekkürler, sevgiler.